Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither.io oynayacağız. Hadi başlayalım hemen. Hadi lan başla. Heh. Ben skinimi böyle yaptım arkadaşlar. Ben bu oyunda bir keresinde birinci olmuştum. Ama bir keresindeydi. Bir de insanlar sana büyüyünce öldürüyor. Çok sinir ediyor. Dur şimdi. Ultimate B. 5. 60K oldum adam olun. Ya 60K değilsin ki sen şu an. Adam önceden yazmış ki. Bunlar benim. Benim bunlar. Sana ben benim demiştim. O sen ne yaptın? Beni dinlemedin. Bunun bedelini ödüyorsun. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık video çekebileceğim size sadece. 10 dakika part 2 part 3 yapacağım çoğunlukla galiba. Allah kastı. Allah. Çok kasıyor. Niye kasmıyor ya? Niye kasıyor? Ya söyleyin bana, niye kasıyor? Ha tamam. Düzeldi. Vay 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 kardeşim. Allah lan aldı hepsini ya. Adam beni de öldürdü. <gasps> Of ya. Şimdi niye aç kaldık? Allah'ım ya. Ya birinci Türk olsun bari ya. Adamın adı mallık. Mallık. Ya of ya. Benim birinci olmam lazım acilen. Videoda birinci olmak keyif yazarım ismini. Slither.io'da bayağı bir gelişmem lazım benim. <gasps> Allah Nikka. Nikka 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 Nikka. Nikka kaçıncı lan? Oo 7. ya, öldürebilseydim vallahi öldürürdüm. Chica kaçıncı? Daha sıralamaya girmemiş. Adam öyle bir büyük ama sıralamaya girmemiş. Sağ ol var. Oo, bak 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 bak. Allah! Ya of ya.
Böyle ben videoyu durduruyorum. Biraz büyüyünce geri geleceğim. Evet, devam ediyoruz. Pardon, gidip geldim. Durun, ben durduracağım yine, bekleyin. Arkadaşlar, Slither.io açılmıyor nedense. Açılmıyor nedense. Ben de anlayamadım sonunu. Neyse. Sonraki bir bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de ben duraklatmıştım ya. Birinci olmuştum. Tekrar başlatmak istiyordum böyle. İşte tam başlatırken öldüm. Hadi görüşürüz. Bay bay.